Merhaba arkadaşlar, siz her mevsim bahar gibisiniz. Evet arkadaşlar, Özge Yağız'dan anneler gününe özel bir mesaj, özel bir paylaşım geldi arkadaşlar. Her zaman en doğal, en güzel, en özel görüntüleriyle çok sevdiğiniz, çok beğendiğiniz başarılı oyuncularımızdan biri olan güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.